Evet arkadaşlar, selam. Bu geceki videomuzda sizlere evinizde atıl bulunan modemden nasıl switch yapılır, hub yapılır onu göstereceğim. Boşu boşuna evinizde kullanmadığınız eski atıl bir modeminiz varsa, Wi-Fi router'ınız varsa ondan nasıl aptal switch yapılır onun ayarlarını göstereceğim. Benim elimde daha önce bundan 7-8 sene önce aldığım Uydunet'in modemi vardı. Lazım oldu. Farklı bir odada kullanmak istiyorum. Switch haline getireceğiz bunu. Başlayalım. Şimdi öncelikle burada yapmanız gereken atıl olan modeminizin default IP adresini öğrenmeniz. Eğer hatırlamıyorsanız modeminizi restart edin ve arkasındaki default IP'sine bakın. Benim kullanacağım modemimin IP adresi 0.1 192.168.0.1. Şimdi modemimizde burada yapmamız gereken en önemli şey modemimizin kablosuz ayarını devre dışı bırakmak. Modemimizin kablosuz ayarlarını mutlaka devre dışı bırakıyoruz. Ama derseniz ki ben modemi switch'te de olsa Wi-Fi'den yayın yapmak istiyorum diye, o zaman kablosu devre dışı değil etkin hale getirebilirsiniz. Ve bu şekilde switch olan modeminizi aynı zamanda Wi-Fi switch olarak da kullanabilirsiniz. Ben ihtiyacım yok, kullanmak istemiyorum. Sadece switch modda kullanacağım. Network'ümü fazlalaştıracağım. Şimdi bunun için kablosuz devre dışı bıraktık. Ve geliyoruz arkadaşlar buradan temel moduna. Şimdi buradan DHCP'nizi kapatıyorsunuz arkadaşlar mutlaka. DHCP'niz açık olmayacak. Yani bu switch, yani bu modem DHCP dağıtmayacak. Sadece ve sadece köle olacak. Şimdi gelelim buna, hayır diyorsunuz. Yani buraya hiç başlangıç yerel IP'sini hiç ellemeyin. Çünkü burayla hiç işiniz olmayacak. Burada yapmanız gereken, daha sonra atıyorum modeminiz bir şey oldu, çalışmadı, erişemediniz. O zaman şuradan geliyorsunuz arkadaşlar. IP'yi benimki 0.1 ama 0.20 ya da 30'lu bloktan yaparsınız, fark etmiyor. Bundan sonra sizin cihazınız artık modemde bir problem olduğunu düşünüyorsanız ya da ayarları değiştirmek istiyorsanız tekrardan modemi kablodan, yani Ethernet'ten çekeceksiniz. LAN portundan direkt bilgisayarınıza internet olmadan kablo getireceksiniz ve 0.1 yazdığınızda direkt modeminizde arayüzüne erişmiş olacaksınız arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar buradan sonra yapacağımız işlem artık modeminizden ya da firewall'unuzdan direkt bu ayarladığınız modeminize bir tane kablo çekeceksiniz arkadaşlar. Gelen kabloyu modemin arkasındaki WAN portuna değil, yani mavi porta değil, LAN portlarına takacaksınız. 1, 2, 3, 4 yazar zaten. O portlara taktıktan sonra Artık hangi bilgisayarınıza mı, access point'inize mi ya da farklı bir cihazınız varsa oraya, oradaki LAN portlarından, boş olan LAN portlarından direkt bilgisayarınıza veya X cihazınıza kabloyu çektiğinizde direkt internetinizi almış olacaksınız. Şimdi ben bu cihazımın lokal olarak kablosunu çekiyorum. Modemimden direkt gelen kabloyu modeme takıyorum ve switch haline getiriyoruz arkadaşlar. Zaten şu an switch modda. Zaten şu an switch modda arkadaşlar. Şu an o modemden nete çıkabiliyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım işinize yarar. Küçük bir bilgidir. Ama birçok yerde hayat kurtarıyor. İyi geceler dilerim.